Merhabalar, selamlar sevgili aslan burçları. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün 26 Eylül 2 Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim bu hafta. Güneş yükselen ay burcu aslan olanları neler bekliyor? Arkadaşlar öncelikle şuradan bir başlayalım dilerseniz. Bakın bir kökten çıkan yukarıya doğru bir yolunuz var. Başta bir sıkıntıdan ortaya çıkıyor. Yani şu anda hali hazırda sıkıntı problem olarak adlandırdığınız ya da böyle canınızın sıkıldığı hangi konu varsa bununla ilgili evet başta dar. Yani zaten hani ilerlemiyor, çok zor gidiyor, çok düşük bir ihtimal, çok düşük bir şans olarak baktığınız, ister mahkemeleriniz, ister iş gündemleriniz, isterseniz aşk gündemleriniz olsun hiç fark etmez. Bakın yolun bir yerinden sonra artık genişlemeye. Geniş bir yolda gitmek nasıl daha kolaysa sizin de hem imkanlarınızın hem seçeneklerinizin belki de elinizin çoğaldığı, yani elinizin bollaştığı bir durum karşınıza gelebilir. Ve bununla ilgili bakın hem sağ tarafa doğru hem de sol tarafa doğru dengeli bir şekilde bir sonuç almanız var. Hani burada bir karar, bir fikir ayrılığına girmiyorsunuz. Hayatınızla ilgili bu sorunun artık hani çözümü gelmiş ve bununla ilgili bir dengelenme, maddi, manevi anlamda bir dengelenme durumu var. Yalnız bakın fincanın çok çok dışında olduğu için ve dışarıya doğru zamansal anlamda da hani uzun bir zamanı getirdiği için belki bu 1-2 günlük bir olay değil. Hani bu düzelme süreciniz, bir şeylerin elinize geçmesi, bununla ilgili sonuçları almanız belki sizin için aylar, belki sizin için yıllar dahi sürebilir. Hani bu hafta çıkması bu sorunla ilgili, bakın şu anda hayatınızda sorun olarak adlandırdığınız ne varsa bununla ilgili bir çıkış noktasının olduğunu ifade ediyor. Size burada anlatmak istediği şey şu: evet güzel şeyler geliyor, bir şeyler dengeleniyor ama birazcık sabretmek kıymetli olacaktır. Dediğim gibi bakın imkanlarınızın çoğalması, elinizin bollaşma durumları bununla ilgili görünüyor. Hemen şöyle bir fincanınızın içine bakalım. Şöyle hemen bir göstereyim. Hemen bakalım şuradan bir başlayalım. Arkadaşlar çok güzel bir yolunuz var. Yalnız bu yolla ilgili çok hızlı bir karar verme durumunuz olabilir. Çok ani, acil kararlar bununla ilgili alınabilir. Bu acilen aldığınız kararlar sizin zaten bakın bir süreden beri aklınıza yatan bir durumla alakalı. Hani yapmak istiyoruz, gitmek istiyoruz, şöyle böyle plan var. Ama hani hiç kimse bir hani hadi yapalım, hadi edelim diye harekete geçmiyordu. Evet iş yerinden olabilir. Bir yerlere gitmek, gelmek, evinizle ilgili bir şey yaptıracaksınız. Ama bir türlü işte iş yerinden bununla ilgili hiç haber gelmiyor. Yani bir atak gösteren insan yoksa ortada bununla ilgili bakın konular var, gündemler var, düşünceleriniz var ama bir hareket yoktu. Şimdi arkadaşlar bakın yukarıdan iki tane güzellik akıyor ve iki tane güzelliğin akması evet bir şans olabilir ve bununla ilgili sizin bir yola girmeniz, bir yola gitmeniz, bir süreciniz artık başlamış görünüyor. Ama bakın aklınızda bununla ilgili zaten az çok bazı planlar yatıyordu. Şimdi bu konuya bir el atmanız söz konusu. Şurada arkadaşlar bir süreden beri beklenen bir kağıt işiniz var. Siz bu kağıt işiyle ilgili, yani siz kağıda yaklaşmaya çalıştıkça, siz bu paraya, siz bu işe ya da mahkemedir artık bu kağıt işiniz, belki bir şeyler satacaksınız, bir şeyler alacaksınız, bir kontrat imzalayacaksınız. Siz buna ılıman bir şekilde yaklaştıkça, ılımlı davrandıkça sanki bu kağıt işi yani sanki sürekli zora koşulmuş. Çünkü bakın sürekli karşısına bakın sanki bir engel çıkmış, bununla uğraşırken artık bir at, yalnız sizin tarafınıza bakmıyorum söyleyeceğim. Bir at sizin bu kağıt işinize doğru yavaştan gelmeye başlıyor. Dikkat, atın suratı bakın başka bir tarafa bakıyor. Eğer atın suratı size baksaydı çok hızlı diyebilirdim. Ama bakın hemen yanında 5 ve 3 rakamlarını, 2 rakamlarını bakın şöyle göstereyim. Bayağı yani net. Bunları vermesi de ikili, üçlü, beşli vakitlerde ancak bu atın suratını size doğru çevirmesi an meselesi arkadaşlar. İşte burada herkes birbirinden ayrılıyor. Yani bütün aslan burçlarına 5'inde, 3'ünde, 2'sinde gelecek değil. Size 5 hafta artı 3 gün sonrasında gelebilir. Size işte Şubat ayında, Mart ayında, Mayıs ayında belki şimdiden başvuru yapacaksınız. Belki şu anda ayın 5'inde bir başvuru yapacaksınız. Ayın ikisinde başvuru yapacaksınız. Bununla ilgili sonucunuzu Şubat, Mart, belki ta Mayıs ayında alacaksınız. Böyle uzun süreli bir başvuru işiniz falan varsa. Şimdiden bakın o kadar zamanlık bir sonrasına size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Siz bu atla ilgili kağıdınız, yani muradınızla ilgili kağıdınızın bu hafta az çok şekillenmeye başladığını görebilirsiniz. Bir de arkadaşlar eğer ki evlilik, taşınma ile ilgili aklınızda böyle bir soru işareti varsa, yapamam, başaramam, beceremem şeklinde bir soru işareti varsa kesinlikle soru işaretiniz olmasın. Çünkü bakın bu filin hortumunun hemen altında çok çok güzel bir kalp var. Bu kalbin hemen altında da görüyorsunuz böyle anahtar gibi bir görüntü var. Bu da sizin yaptığınız taşınmalar, yaptığınız evliliklerin, ilişkilerinizin sizin için artık hani gönül rahatlığıyla hem yapabileceğinizi kalpten, yani severek, böyle lanet ederek değil, keşke olmasaydı diyerek değil, iyi ki yapmışım diyerek canı gönülden yapmanızı ve anahtarın olması da hani sizin için bir kapı var ve sizin için de bir anahtar var diyor. Anahtar varsa bir şeyler daha kolaydır. Ve arkadaşlar 3 rakamı birazcık fazla. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Genel olarak kahvenize 3 rakamı çok hakim. 3 rakamı aileniz bollaşabilir, eliniz bollaşabilir. Yani bir şeylerin beyaz olduğu için söylüyorum.
olumlu anlamda çoğalması. Partnerinizle aranızda sohbet, muhabbet yok mu? Ailenizden birileriyle konuşmuyor musunuz? İş yerindeki insanlar sizinle konuşmuyor mu? Yani böyle bir durum varsa bakın buradaki sohbetinizin de artması manasına geliyor. Gerçekten 3 rakamı bolluk, bereket demektir. 2 rakamı bazen bolluk, bereket gibi adlandırılabiliyor ama 2 yeteri kadar sayıdaki ilişkilerden bahsediyor. Karıştırılmasın. 3 rakamı bolluk, bereket demektir. Zaten Arapçada da 3 rakamının karşılığı bolluk ve bereket manasına geliyor. Oradan da zaten isterseniz bakıp araştırabilirsiniz. Ve arkadaşlar burada şöyle bir el var bakın. Ve bir şeyleri şöyle topluyor. Yalnız bakın toplayan el çok temiz. Sanki çok özür dileyerek söylüyorum, sinsi bir el gibi görünüyor değil mi? Sanki böyle dipten gelen bir yılan böyle yapıyormuş gibi görünmesine rağmen aslında öyle değil. Bakın arkadaşlar burada bir sıkıntı var. Burada bir göz var ama ana bir kaynak var. Yani ana kaynak sıkıntı. İşte evliliğinizdeki ana sıkıntı nedir? Ya da bu sıkıntıyı oluşturan insan kimdir? Bununla ilgili bu el, evet tabii ki her şey yukarıdan ama onun haricinde artık aileniz, artık birileri, partneriniz, siz haricindeki diğer insanlar, iş yerindeki kişiler bu olaya el atabilir. Bir şeylere dışarıdaki müdahaleler artık var. Ama bu dışarıdan müdahaleler sizin çok fazla haberiniz olmadan düzelebilir. Yani bir şeyler durup dururken düzelirse bilin ki birisi arka planda aslında sizin de içinde bulunduğunuz bu olayı destekleyebilir. İşte parayı nereden buldun? Hani eksiğim vardı? Tamamladım işte ya şöyle böyle iş yaptım, ettim, tamamladım şeklinde bir durum olabilir. Aslında bir yerlerden bir kişinin hani sizin de içinizde bulunduğunuz bir olayı, iş yeriyle ilgili sıkıntılı bir olayı arka planda düzeltmesi söz konusu. Bir kişi var arkadaşlar, gözleri ya renkli ya iri gözlü ya da gözlük falan kullanan bir insan. Bu kişinin ağzındaki dudaklara bakar mısınız? Böyle açılmış. Bu kadar açık dudaklar her şeyin bu ağızdan kaçabileceğini ifade ediyor. Yani normalde çok çok sessiz olan bir insan yavaştan konuşmaya başlayabilir. Konuşacağı şey de arkadaşlar durduk yere geçmişten açılan bir sohbetle ilgili olması söz konusu. Hani kötü bir şey konuşuyor mu derseniz kötü bir şey konuşmuyor. Ama biraz daha akraba olabilecek bir insan. Durduk yere eskiler, işte bir kişi vefat etmiştir. Hatırlamak tabii ki yani hatırlanır ama durduk yere şimdi eğleniyoruz, gülüyoruz, hatırlatmaya ne gerek var? Mutlu anında bunu söylemenin ne gerek var? Ben bilmiyor muyum bunun acısını? Hani diyebileceğiniz şekilde kalkıp geçmişten bir şeyi anlatabilir. Vardır böyle insanlar, yerli yersiz moral bozucu, sıkıntılı şeyleri konuşmaya bazı insanlar bayılırlar. Öyle bir insan var ve şu kuşun güzelliğine bak.
Bak gördün mü? Kuşun güzelliğini. Şimdi arkadaşlar bu kuşla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Kuş gördüğünüz zaten bir dala konmuş. Ve tam hane ile dışarıdaki insanlar arasındaki bir çizgide duruyor. O yüzden dışarıdan haneye gelecek. Bakın hemen dışarıdan haneye, yani dıdının dıdısından bir haber değil. Tamamen böyle işte iş hayatından haneme gelecek iyi bir haber. Bir yer satmayı düşünüyoruz. O satıştan haneme gelecek para gibi bir olayla ilgili iyi bir haber var. Sizi ve hanenizdeki insanları ilgilendiren güzel bir kuş. Güzel bir haber. Çok büyük değil açık söylemek gerekirse ama geliyor. Sol tarafınız birazcık kalabalık duruyor. Bu sol taraftaki kalabalık zaten demiştim ya, bakın bir sıkıntınız var. Dışarıda bir sıkıntı var. Ve bu dışarıdaki sıkıntı ile ilgili şu aralar sizler biraz zor da olsa bir yola çıkıyorsunuz. Yola çıkmak zorunda bıraktırılabilirsiniz. Bir yerden sonra evet bir şeyler güzelleşiyor, genişliyor ama bir süre dikkat etmek, dikkatlice ilerlemek kıymetli olacaktır. Hadi bakalım niyetinizi tutun. Bakın buradaki yolunuz da çok geniş. Bakın aslında hemen hemen, bakın şu kısma bakın. Hemen hemen yakın ilerleyen bir durum var. Niyetinizle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Bir süreden beri beklemede olan bir niyet, kalın bir yol, yani ilerlemesi, sürdürülmesi kolay bir şekilde gidiyor. Çok fazla arkasında iz bırakmıyor. Arkanızda iz bırakmamanızda çok fazla hani nasıl diyeyim, acı çekmeden diyebilirim. Çok fazla borca girmeden diyebilirim. Çok fazla dallanıp budaklanmadan halledilecek bir niyet olarak görünüyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Sol tarafa akması da zaten bu niyetinizin tam böyle planladığınız şekilde ilerleyişini burada anlatıyor. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.